iki bin yedi yüz elli üç herhalde. Çünkü farklı bir baskıdan şu anda görüyorum. Haddesena Ebul Yemani. Bize Ebul Yaman anlattı. Ahbarana Şuaybun. Bize Şuayb haber verdi. Ani Zuhri'yi, o da Zühri'den. Kale dedi ki, Haddeseni Sinan ibn Ebi Sinan'in Eddu'aliyyu. Bana Sinan bin Ebi Sinan Eddu'ali anlattı. Ve Ebu Seleme ibn Abdurrahman ve Ebu Seleme bin Abdurrahman anlattı. Enne Cabir ibn Abdillahi radıyallahu anhuma, Cabir bin Abdullah, Allah her ikisinden hem Cabir'den hem babası Abdullah'tan razı olsun, ahbara haber vermiş ki, ennehu gaza ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte gazveye çıkmış. Qibele Necd'in, Necd tarafına. Felemma kafele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Necd tarafı bu çöl tarafı, yani bugünkü e, esas başkentin olduğu kuzeyde kalan, Medine'nin e, kuzeydoğusunda kalan kısımları, Qibele Necd, Necd tarafına doğru gazveye çıkmışlar. فَلَمَّا قَفَلَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönünce قَفَلَ مَعَهُ onunla birlikte dönmüş. فَأَدْرَكَتْهُمُ الْقَائِلَةُ فِي وَادٍ كَثِيرِ الْعِضَاهِ. Onlara e, kaylule e, vakti girmiş dönüş yolculuğunda. Öğlenin sıcağının bastırdığı, artık yol almanın güçleştiği bir e, zamanda dinlenmeye çekiliyorlar. Sıcak iklimlerde kaylule e, önemli. فَأَدْرَكَتْهُمُ الْقَائِلَةُ, kaylule vakti gelince فِي وَادٍ كَثِيرِ الْعِضَاهِ, çok yaprakları iri bir ağaçların bulunduğu bir vadide. فَنَزَلَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, kervanı durdurdu veya orduyu durdurdu ve e, konak yaptılar, konakladılar. وَتَفَرَّقَ النَّاسُ ve insanlar dağıldılar. يَسْتَظِلُّونَ بِالشَّجَرِ herkes ağaçların altına dağıldılar. فَنَزَلَ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de tehte semuratin bir semure ağacı, semure ağacı, ne ağacı olabilir? Sakız ağacı mı? Tehte semuratin bir semure ağacının altına e, indi. وَعَلَّقَ بِهَا سَيْفَهُ ve kılıcını ağaca astı. İşte bütün hadisi İmam Buhari bize bu ifadenin e, hatırına buraya koymuş. E, demek istiyor ki Hazreti Peygamber de kendisi e, kılıcını ayrıca kendisi muhafaza ediyor, kendisi taşıyor, kendisi ilgileniyor onunla. Dolayısıyla uyku esnasında kılıcını e, hemen yakınında çabucak e, ulaşabileceği bir yere e, ağaca asarak uykuya daldı. وَعَلَّقَ بِهَا سَيْفَهُ Oraya asınca وَنِمْنَا نَوْمَةً ravi diyor ki e, bir uyku uyuduk. فَاِذَا رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme يَدْعُونَ Sonra baktık ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize sesleniyor. وَاِذَا عِنْدَهُ أَعْرَابِيٌّ Bir de ne görelim? Yanında da bir Arabi var. Bir bedevi var. Çöl insanı. Fekale Hazreti Peygamber dedi ki İnne hâzâ bu adam var ya ihtarata aleyye seyfi bu adam benim kılıcımı e, almış ve e, çekmiş. İhtarata aleyye seyfi ve ana naimun ben o esnada uyuyorum. Yani kılıcı kapmış. Ben o esnada uyurken ve ana naimun festayqaztu derken uyandım. Ve huve fi yedihi saltan. Uyandığımda kılıç onun elinde ee, çıplak bir şekildeydi. Yani kınından çıkarılmış.
Fekale, bana dedi ki bu Arabi, men yemna'uke minni? Seni benden kim koruyabilir? Fekultu, ben de dedim ki Allahu, Allah korur dedim. Thelâsen, bu üç kez tekrarlandı. Bedevi tekrar sordu. Ben tekrar Allah dedim. Ravi diyor ki وَلَمْ يُعَاقِبْهُ, Hazreti Peygamber ona bir e, ce, ceza vermedi. وَجَلَسَ ve oturmuş. Öyle anlaşılıyor ki bu kişi Hazreti Peygamber'e e, böyle bir çıkış yapmış. Onu e, muhtemelen bu çıkışıyla psikolojisini yoklamak istedi. E, panikleyip paniklemeyeceğini, Allah Azze ve Celle'ye karşı olan güveninin e, ne düzeyde e, onun açısından bir iç bütünlük sağladığını, bir özgüven sağladığını, bir tevekkül sağladığını e, doğrudan test etmek için, görmek için, çek etmek için yaptığı bir şey anlaşılıyor. Çünkü e, rivayette onun Hazreti Peygamber'e e, bundan gayrı bir saldırı girişiminde e, bulunduğu yahut hamle yaptığına dair herhangi bir bilgi yok. Bunu iki kez, üç kez sorup aynı cevabı alınca adam e, oturmuş. Hazreti Peygamber de insanları çağırıp yaşanan bu hadiseyi kendileriyle paylaşmış. İmam Buhari bize rivayeti kılıcını, tekrar başlığa dönelim. Babu men allaka seyfahu bişşeceri, kılıcını ağaca asan kimse. O dediği kimse Hazreti Peygamber çıktı. Fis seferi, yolculukta, indel kaileti, kaylule esnasında. Peki.